Tekin amca nerede?
İki de yüklenecek mi şimdi?
Nasıl?
Peki iki.
Bilmiyorum Tekin.
Bunlar ileri geçiyor mu diyor. Ya.
Efendim.
Siz konuşuyorsunuz değil mi çift traktör?
Konuştuk.
Tamam. Ben de buradan aldım. yirmi dört siter.
Tamam da ne zaman gidecek?
Ne zaman? Sen şimdi kime gidiyorsun?
Ben Tekin amcaya gidiyorum.
Tekin nerede? Aldı mı yukarıdan?
Bilmiyorum ki o nereden aldı.
Nerede bu Sebastian'da?
Gerek birlikte çıkarız.
Muzaffer amca senin sıran gelince biz sağ diyecek.
Herhangi bir şey uydururum.
Benim şey
Tamam tamam senin sıran gelince biz sağ diyecek.
İkiniz beraber.
Tamam.
Bak. Tamam mı? Yüklemesi dahil bana seferini söylersiniz. Hemen boşalttırın paranızı veririm.
Tamam.
Heh. İkiniz beraber.
Çekeceğiz. Çekeceğiz, birlikte çekeceğiz.
yirmi dört sister burada.
Tamam.
Sekizler sister yükleyeceksiniz.
Sekizler siter yükleyemek.
Yükleyeceksiniz.
Yok.
Orada var.
Bak şımarıyorsun. Oğlum bak.
Çekelim buradan.
Sen sana ben dediğimi yap. Gerisine karışma. Bilen hepsi size.
Tamam hadi bek bekliyoruz. Hadi bekliyoruz. Tamam. <laughs>
Az daha ileri gelse.
Az dur geliyor.
Olsun olsun abi öyle olsun. Allah şey
Bu zaten dökülünce arkaya doğru saçılacak.
Bu sefer odunlar diyeyim hep iyice iyi. İyi mi aslında?
Efendim abla?
İnce odunlar.
İyi iyi.
Bir tane odun vardı.
Tamam alırım şimdi.
Yavrular, Allah ömür versin.
Amin.
Çay içtiniz mi çay?
Yo. <coughs>
Çay içecek misin?
Yok yok gidiyor biz.
Lan yavrular.
Kahve yapayım. Kahve yapayım.
Yok.
Kahve.
Sağ ol abla, sağ ol. Bekliyorlar bizi.
Bekliyorlar.
Ney? He. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Olması lazım.
Allah ben ne diyeyim ya Rabbim ya. Ne oluyor? Kaydalıyor.
He. Kayda alayım.
Harika bir şey ya. Pahalı bir şey mi?
Biraz tuzlu.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ben yunacağım, yıkanacağım. Engin'den bereye gideceğim. Ben çocuklar yüklüyor. Sen ne oturuyorsun? Hadi. Allah Allah. Haydi haydi.
Tamam. Ma buraya kadar zaten. Değil mi?
Daha kırmızı boyaya kadar.
Tamam. Bıraktım Hüseyin amca. Bayağı oldu bırakalı. Efendim.
Meydandayım ben, dönüşte al beni.
Tamam.
Tamam hadi.
Ayranından çörek ye.
Kız yenge niye zahmet ettin ya?
Yok ben ne zahmeti. Yeni dedim yeni.
Hmm.